Aç Kurt Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Çok söylemesi günahmış. Hikaye söylemesi sevapmış. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bir kurt yaşarmış. Köyün kıyısında kışları açlıktan kıvranıyormuş. Yine böyle bir gün, köye gideyim de oradaki inekten, koyundan yiyeyim, demiş. Köye gitmiş, bir ineğe rast gelmiş. İnek, ben öyle açıktım ki seni yiyeceğim, demiş. Dur, beni şimdi yeme. Şuraya kadar sırtıma bin, in, birbirimizi gezdirelim, de beni öyle ye, demiş. Kurt kabul etmiş ve o sırada da inek kaçmış. Kurt bir ahırın önüne gitmiş. Ahırdan bir katır çıkmış. Katıra, açlıktan ölüyorum. Katır seni yiyeceğim, demiş. Benim etim sert, sen beni yiyemezsin. Gideyim, baltayla satırı getireyim, de beni öyle ye, demiş. Baltayla satıra gidiyorum diye katır da kaçmış. Kurt, av aramaya devam etmiş. Bir koyuna rastlamış. Koyun, açlıktan ölüyorum, seni yiyeceğim, demiş. Yok, beni şimdi yeme. Gel, seninle şu tarafa doğru gidelim de orada bir oynayalım, demiş. O da kurdu kandırıp kaçmış. Sonra kurt, keçiyle karşılaşmış. Keçiye, seni yiyeceğim keçi, çok açım, demiş. Keçi, benim karnımda 2 tane yavrum var, bizi 3 olunca ye, demiş. Sonra o da kaçmış. Kurt harmanlığa doğru yoluna devam etmiş. Bir ata rast gelmiş. Ata, at, açlıktan ölüyorum. İmkanı yok, kaçırmam seni, seni yiyeceğim, demiş. At, yok, beni şimdi yeme. Gel, sırtıma bin de bir cirit oynayalım. Beni ondan sonra ye, demiş. Böylece at da kaçmış. Kurt bütün avlarını kaçırmış. Bu sefer düşünmeye ve kendi kendine söylenmeye başlamış. Be hey kurt! Eline geçti bir inek, ye de boynuzlarını dinelt. Sen ne yapacaksın inmeyi, binmeyi? Katip mi olduydun, demiş. Katırı düşünmüş. 26 Anadolu Türk masallarından derlemeler, eline geçti bir katır, yesene hatır hatır. Sen ne yapacaksın baltayı, satırı? Kasap mı olacaktın, demiş. Sonra koyunu düşünmüş, hey kafasız, sen ne edeceksin oyunu moyunu, yesene koyunu. Oynayıp da köçek başı mı olacaktın, demiş. Oradan keçi gelmiş aklına, eline geçti bir keçi, ne yapacaksın ikiyi, üçü, kessene keçiyi. Sürü başı mı olacaktın yoksa, demiş. Sonra atı düşünmüş, eline geçti bir at, ye de yanında yat. Sen ne yapacaksın cirit oynamayı, cirit başı mı olacaktın, demiş. Bütün avlarını kaçıran kurt, açlıktan ölmüş.